Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün videonun başlığından da anlaşıldığı üzere değişik bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Öğrencinin cenneti ve öğrencinin cehennemi nedir? Bu videoda gelin bunu birlikte bir sohbet havasında konuşalım. Konuya geçmeden önce kanala abone olursanız kanalı güçlendirmiş olursunuz arkadaşlar. Kanala gelen sorular da var. Bu soruların yanıtlarını yarın paylaşacağım videoda öğrenci arkadaşlarımızla buluşturacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle cennet ve cehennem kavramlarından bahsedersek, dini inançlara göre insan öldükten sonra gideceği yerlerden birisi demektir. Peki dünyada bir cennet ya da bir cehennem var mıdır? Peki bu cennet ve cehennem öğrencinin e, nasıl bir istikameti olabilir? Gelin bunu birlikte konuşalım. Şimdi insan öncelikle eylemsiz bir varlıktır. Yani bir insan istediği zaman hiçbir iş yapmadan bir koltukta oturarak sadece televizyon seyrederek hiçbir eyleme geçmeden yaşayabilir. Dolayısıyla başarılı insanları başarısız insanlardan ayıran en önemli faktör de eyleme geçmektir arkadaşlar. Hepimizin bir hayali var. üç yaşındaki bir çocuğa şu soruyu sorduğumuz zaman büyüyünce ne olmak istiyorsun? Toplumda öğretilen bazı değerler vardır. Çocuk size şu cevabı verir. Polis olmak istiyorum, öğretmen olmak istiyorum, doktor olmak istiyorum, asker olmak istiyorum gibi karşılıklar bulabilirsiniz o çocuktan. Ama o çocuk emin olun bunların hayalini kurmuyordur. Peki biz on üç yaşımızdan itibaren ortaokulun sonlarına doğru liseye başladığımızdan itibaren bizim o çocuktan farklı tarafımız ne olmalı? Biz hem hayal edebilmeliyiz hem de ne yapabilmeliyiz? O hayal için mücadele edebilmeliyiz. İşte burada öğrenciler ikiye ayrılıyor. Hayallerini düşünen öğrenciler cesaret ediyor. Hem hayal ediyorlar hem cesaret ediyorlar. Cesaret ettikleri zaman ne yapıyorlar? Bir eylemde bulunuyorlar. Oturuyorlar, düzenli bir şekilde derslerine çalışıyorlar ve bir mücadele ediyorlar. İşte bu cesaret onlarda bir süre sonra ufuklarının açılmasına neden oluyor. Yani biz buna ne diyoruz? Basiret diyoruz. Hani derler ya toplumun içerisinde adamın basireti açılmış. Bir kişinin basiretinin açılabilmesi için bir insanın o işte belli bir süre vakit geçirmesi, o işte uzmanlaşması gerekir. Daha sonra e, bu işte ilgili bütün çalışmalarımız devam ederken ne yapıyoruz? Feraset sahibi oluyoruz arkadaşlar. Artık dünyaya çok farklı bir şekilde bakıyoruz. Yani bizim gibi olanlarla dünyaya bakış açımız, bizim gibi olmayanlarla dünyaya bakış açımızdan çok büyük bir farklılık gösteriyor. Sonra öyle bir noktaya geliyoruz ki geçmişimize baktığımız zaman bütün bu çalışmaların neticesinde kendimize hayret ediyoruz. İşte bu hayret aşamasına geldiğimiz zaman çok yol kat etmişiz demektir. Daha sonra ne geliyor karşımıza? İyi bir üniversite kazanıyoruz, iyi bir üniversitede eğitim görüyoruz ve kimseye muhtaç olmadan yaşamımıza inşallah uzun yıllar devam ediyoruz. İşte bu öğrencinin cennetidir arkadaşlar. Şimdi gelin öğrencinin cehennemi nasıl oluyor? Her öğrenci mutlaka hayal ediyordur. Hayalleri oluyordur ancak bu hayali gerçekleştirmek için cesaret edemiyordur. Öğrencinin cehennemi cesaret edememekle başlar. Yani eyleme geçemez. Eyleme geçemeyen bir öğrenci mutlaka şikayet eder. Yani başarısızlıklarını hep başka yerlere e, monte etmeye çalışır. Hep kusurları başkalarında aramaya çalışır. Daha sonra bu öğrenci ne yapar? Yanlışı göremeyecek duruma gelir. Yanlışı göremeyecek duruma gelen bir öğrencinin içinde bulunduğu durum gaflet halidir arkadaşlar. Sonra öyle bir zaman gelir ki bunu kabullenir. Bir rehavet içerisine düşer. Rehavet yani yanlışını kabul ederek yaşama, belki bu yanlışını bile düşünememe, yanlış olduğunu bile bilememe halidir. Daha sonra bundan garip bir şekilde haz almaya başlar. Yaşadığı hayatın doğru bir hayat olduğunu savunur ve karşısındaki öğrenci arkadaşlarına da bunu yansıtmaya çalışır. Ama öyle bir zaman gelir ki yıllar geçtikten sonra o kişi kendisine düşman olmaya başlar. Düşman olmaya başladıktan sonra ne olur? Bir sıkışma hali yaşar. Çünkü geçmişini düşündüğü zaman yıllarının nasıl da boşa geçtiğini anlar ve büyük bir umutsuzluğa kapılır. İşte o kişide artık büyük bir fetret devri başlamıştır. O kişi geçmişiyle geleceği arasında, bulunduğu durum arasında keşkeleri yaşamaya başlamıştır. Bu keşkeleri yaşama hali öğrencinin kendisinden kopması anlamına gelir ki artık belli bir zaman sonra değiştirebileceği çok şey de kalmamıştır. İşte bu da onda çok büyük bir pişmanlık uyandırır ve vardığı nokta itibarıyla iyi bir üniversite kazanamaz, belki hiç üniversite kazanamaz. Kendisini e, yıllar geçtiği için yetiştirme Zamanını da çok çabuk kaybetmiştir. İşte hayatını hep bu geçmişinde kendisinin, e, kendisine verilen bu avantajları değerlendiremeyerek, vaktini ne kadar da boşa harcadığını düşünerek keşkelerle yaşamaya başlar ki bu da onda büyük bir pişmanlık uyandırır. Bu pişmanlık hali de öğrencinin cehennemi olur arkadaşlar. Şimdi burada tercih bizim. Bu dünya hayatını kendimize cennete mi çevireceğiz, yoksa hiçbir harekete geçmeden cehenneme mi bu dünyada yaşayacağız? Bugün sizlerle böyle bir pedagojik konuşma yapmak istedim arkadaşlar. Umarım video hepiniz için faydalı olmuştur. E, videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız sevinirim. Yarın yeni bir videoda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.